NETGSM hangi altyapıyı kullanıyor? NETGSM hangi ülkenin? NETGSM operatörü kimin? Videoya başlamadan önce videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. NETGSM veya NETGSM İletişim ve Bilgi Teknolojileri AŞ, Türkiye'nin 4. GSM operatörü. NETGSM İletişim ve Bilgi Teknolojileri AŞ ilk olarak 2004 yılında Cemal Kaya ve Adem Öcal tarafından Net Ankara Telekomünikasyon Elektronik Bilgisayar Teknolojileri Ticaret ve San 50.000 Türk Lirası sermaye ile kurulmuştur. Türkiye'nin 4. GSM operatörü olma hakkını kazanan NetGSM'nin sahibi Adem Öcal'dır. NETGSM, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'ndan BTK, 2009'da aldığı sabit telefon, sanal mobil telefon, internet servis sağlayıcılığı ve haberleşme altyapı lisanslarıyla hizmet verecek. Yazılımının çoğu TÜBİTAK destekli Ar-Ge projeleriyle geliştirilen bir operatör. Bunun yanı sıra Turkcell altyapısını da kullanılacağı konuşuluyor. Türkiye'nin ilk tam MVNO hizmetini sunan NETGSM, 2023 yılında test aşamasını gerçekleştirmiştir. NETGSM, 2024 sonuna kadar 3 milyon aboneyi hedeflemektedir. NetGSM'ye geçilir mi? Ne demiş atalarımız, denemekten zarar gelmez. NETGSM önümüzdeki günlerde kullanılacak. Mart ayından sonra birçok yerde görebilirsiniz. Sizce geçelim mi? Geçmeyelim mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz.